Efendim bir taraftan özel misafirler için ve katılım sağlayanlar için mangal yapılıyor. Kara çaydanlıkta çaylar hazırlanıyor ama ben burada bir tanıdık isim var, ona bir bakayım. Fatih hocamın yanına gitmek istiyorum. Hoş geldiniz hocam. <laughs> Yine iş başında yakaladık sizi.
Yörük kültürünün objelerini, ögelerini görüyoruz. Onlarla ilgili öğrencilerimize de anlatıyorduk. Kara çaydanlığımız, çadırımız, alakeçemiz ve tabii ki çadırlarımızdan eksik olmayan Türk bayrağımız. Bu Toroslar'da Yörük bilincini hep vatan bilinci olarak da görüyoruz ve yüksek bir şekilde bunu bütün çadırlarda görüyoruz. Burada yaşam, Yörük yaşamı, bir çadırda neler var? Kısaca onları görüyoruz. Odun toplanmış gelmiş. Mesela böyle doğal haliyle duruyor. Burada şu anda yayla, Sindel Yaylası gerçekten güzel bir yayla. Rakım olarak da güzel. Etraf da bu şey için uygun. Şölen alanı için, toy alanı için de uygun bir yer. Yörük kültürünün yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması için çocuklar görüyorum alanda. Çeşitli oyunlar oynuyorlar. Bunlar bizim için çok kıymetli. Sizleri de bütün toylarımızda görüyoruz. Burada görüşmemiz, buluşmamız da güzel oldu. Kültür kervanına, bu kültür işlerini, Yörük kültürünü ve Türk kültürünü gelecek nesillere aktarma görevini üstlendiği için çok teşekkür ediyorum. Bizler de Akdeniz Üniversitesi'nden öğrencilerimizle buradayız. Yörkam olarak. Bütün şöhretimizle, bütün Yörük obalarımızla çadırları dolaşıyoruz. Gençlere de bu kültürü aktarmaya devam ediyoruz. Evet. 24.sü düzenleniyor burada. Bunun coşkusunu da burada derinden hissettik. Gerçekten de güzel müzikler yapılıyor, oynuyor insanlar. Her kültür yaşıyor. En önemlisi burada bütün Yörük kültürüyle ilgili bütün birimler işliyor. Bundan da çok mutluluk duyuyoruz. Yörükler yaşasın, Toroslar daim olsun. Yörüklerle birlikte hep beraber uzunca bir süre buralarda toylar yapalım istiyoruz.
Şimdi arka tarafa bakacağız. Bakalım neler yapıyorlarmış ve onlara da kolay gelsin diyelim.